Esselamu Aleyküm hocam ve aleykümselam ve rahmetullah. İlk yaratılan su mudur yoksa kalem midir diye sormuş kardeş. İlk yaratılan su mudur yoksa kalem midir? Kardeşler, Allah Azze ve Celle yeryüzünü yaratmadan, gökyüzünü yaratmadan, dünyayı yaratmadan ve içindekileri yaratmadan önce üç şey yaratmıştır kardeşler. Arş, su, kalem. Arş, su, kalem. Hangisinin önce yaratıldığı noktasında tam bir netlik bilmiyoruz kardeşler. Çok açık, yani kesinlikle budur diyebileceğimiz bir şey, apaçık bir şey bilmiyoruz. Ama bunların ilk olarak yaratıldığını biliyoruz kardeşler. Mesela suyun <clears throat> ilk yaratılmasıyla alakalı Allah Azze ve Celle dedi ki وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. Biz her şeyi sudan yarattık diyor Allah Azze ve Celle. Biz her şeyi sudan yarattık. وَعَرْشُهَا فَوْقَ الْمَاءِ. Onun arşı suyun üzerindedir diyor Allah Azze ve Celle. Yani kendi arşı için suyun üzerindedir. Hiçbir şey yaratılmadan önce arş var, su var. Ve İmam Müslim'in rivayeti olması lazımdı Allah alem. Allah Azze ve Celle kalemle alakalı dedi ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah hiçbir şey yaratmadan önce kalemi yarattı ve sonra kaleme dedi ki yaz. Kalem dedi ki neyi yazayım? Kıyamet saatine kadar vuku bulacak her şeyi yaz. Kalem yazdı, ondan sonra her şeyi. Allah Azze ve Celle her şeyin yaratılmasını irade etti. Yani böyle naslar zahiren sanki birbirlerine çakışıyor gibi bir izlenim var gibi. Bundan dolayı yani böyle görüşler, tefsirler zikredildi ama en doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Ama daha çok hangisi noktasında daha çok kanaat var diye soracak olursanız ilk olarak arş ve suyun yaratılması daha çok ittifak oluşturmuş üzerinde kardeşler. Üçüncü sırada kalemin yaratılması geliyor. Daha sonra Allah Azze ve Celle kalemi yaratmıştır. Arşı yaratmış, suyu yaratmış İbnül Kayyim ve İbn-i Teymiye'nin görüşü özellikle. Elbette bunun muhalif görüşleri de var. Yani biraz daha hilaf makamında bir mesele olduğundan dolayı yani kesinlikle şu doğrudur diyemiyoruz. Ama daha çok İbnül Kayyim ve İbn-i Teymiye'nin tercih etmiş olduğu bir görüş olarak onlar dedi ki önce arş sonra su yaratılmış. Ama zaten nasın delaleti bu yönde. Bu yönde. Allah diyor ki biz her şeyi sudan yarattık. Yani her şey sudan yaratılmışsa önce suyun olması asıldır değil mi kardeşler? Önce suyun olması asıldır. Dolayısıyla kalemin sonradan yaratılmış olması veya kaderi yazması önce suyun yaratılmasına da engel bir durum değildir. Allah alem, en doğrusunu Allah Celle bilir. Dolayısıyla ilk sırada diyebiliriz ki arş ve su, daha sonra akabinde kalem yaratılmıştır. Allah Azze ve Celle en doğrusunu bilir kardeşler.